Hiç akla ve bilgiye düşman olsaydım, Darülfünunlar açar, Mülkiye-i Şahane gibi devlete ve millete bilgili insan yetiştiren mektepler kurar mıydım? Hiç akla ve bilgiye düşman olsam, horozdan kaçan genç kızlarımızın okuması için Darülmuallimatlar kurar mıydım? Bu sözler Büyük Hakan'ın maarif düşmanı olduğu yönündeki mesnetsiz iddialara karşı verdiği cevaplardı.
Muhalif seslerden Tevfik Fikret gibi Namık Kemal de eğer Sultan Abdülhamit olmasaydı bu gemi çoktan batardı itirafında bulunuyorlar.
Gemiyi açık denizlere çıkarmak isteyen Sultan Abdülhamit sadece siyasi bir deha değildi. Bu bölümde onun eğitim ve askeri politikalarının İstanbul'a yansımalarını, yayıncılığın gelişmesi, kütüphanelerin ve müzelerin kurulması yönündeki çalışmalarını özetleyeceğiz.
Sultan, Mülkiye-i Şahane'ye felsefe dersini koydurduğu zaman talebeler bizi gavur yapmak istiyorlar diye ayaklanmışlardı. Ama Abdülhamit Han gavurluğun bilgide değil cehalette olduğunu biliyordu. Israr etti, okudular. Sultan hiçbir zaman okumuş adamdan korkmadığını günümüze ulaşan anılarında özellikle altını çizerek vurguluyordu. Avrupa milletlerinin laboratuvarlarına imreneceğine, kılık kıyafetlerine imrenen Frank delisi şaşkınlar benim yanımda itibar görmediler. Bundan pişman değilim. Hiç her köyde bir cami ve caminin yanında bir mektep görmek için bu kadar yıl çabalamış bir padişah bilgi ve akıl düşmanı olabilir mi diye soran da yine Sultan Abdülhamit'ti. 1878 yılında İstanbul'da 291'i Müslüman, 157'si azınlıklara ait toplam 448 Sibyan Mektebi'nin mevcudiyeti görülmekteydi. İlk öğretimi zorunlu kılan sultanın eğitim alanında başlattığı seferberlik kısa zamanda meyvesini verdi ve 1892'ye gelindiğinde bu sayı ülke genelinde 22 bini buldu. 1900 yılında 29.130'a çıktı. Aynı yıl öğrenci sayısı ise 899.932 idi. 1312 Beyrut Vilayeti Salnamesinde Sultan II. Abdülhamid'in 1877-1893 yılları arasında Emlak-i Hümayun'undan 143 iptidaiyi bizzat yaptırdığı ortaya konmaktadır.
Bu hızlı artışın mimarı sadece devlet değildi. Özel sektör ve mahalle sakinleri de payitahtın eğitim seferberliğine büyük destek verdi. Böylece okullaşmadan önemli ölçüde nasibini alan İstanbul hızla gençleşmiş, onlarca yeni okul 1877 nizamnamesi çerçevesinde kagir olarak inşa edilmişti. Öyle ki bu yapıların cinsi adlarına sirayet etmiş, bu dönemde inşa olunan ve varlıklarını Cumhuriyet dönemine kadar koruyan Sibyan mektepleri taştan yapıldığı için genellikle taş mektep diye anılmıştır. 1838 yılında Sultan II. Mahmut döneminde mühendishane, tıbbiye ve harbiye gibi askeri okullara öğrenci yetiştirmek için Sibyan okullarının üstünde bir ara öğretim kademesi kurulmak istenmiş, adına da sınıf-ı sani yani ikinci sınıf denilmesi planlanmıştı.
Ancak 2. Mahmut bu adı beğenmemiş ve yeni okullara Rüştiye denilmesini istemişti. Çocuklar rüşt çağı olan 14-15 yaşına kadar bu okullarda kalacaklar, ardından yüksek askeri okullara ve memuriyetlere girebileceklerdi.
Sultan Abdülhamit tahta çıktığında bütün yurtta 423 rüştiyede 19.330 öğrenci vardı. 1883 tarihinde o zamanki İlköğretim Müdürü Selim Sabit Efendi, rüştiyelerden birinin diploma töreninde yaptığı konuşmada 460 rüştiyede 30.000 civarında rüştiye öğrencisinin bulunduğunu belirtmişti. Sultan II. Abdülhamit dönemi sonunda İstanbul'da öğretime devam eden rüştiye sayısı 72 idi. Ayrıca 1000 kadar talebeyi bünyesinde barındıran askeri rüştiyeleri de eklediğimizde bu sayı 76'ya çıkmaktaydı. 1877'de İstanbul'da rüştiye öğrencisi 1795 iken bu sayı 1909'da 3 kattan fazla artarak 6000'e ulaşmıştı. Rüştiyeler erkek, kız ve karma olarak hizmet vermekteydi. 1908 yılında imparatorlukta toplam 619 rüştiyede 40.000 civarında öğrenci eğitim görmekteydi. 1876'ya kadar küçük bir bina içinde ve 40-50 öğrenci ile eğitime devam eden rüştiyeler ihtiyaca binaen genişletilmiş, kapasiteleri arttırılmış ve yenileri yapılarak daha modern imkanlar hazırlanmıştı. İstanbul'da 10 adet merkez rüştiye tesis edilmişti. İdat hazırlamak demektir. İdadi ise genel olarak kendisinden üstün bulunan bir eğitim kurumuna öğrenci hazırlayan okuldu. Hedefinde ise harp okullarına ve askeri tıbbiyeye girmek isteyen 11 ila 14 yaş arasındaki gençler vardı.
İdadiler yüksek askeri okullara öğrenci hazırlayan ön sınıflar olarak ilk defa 1845 yılında ordu merkezleriyle Bosna'da açıldı.
1877 Devlet Salnamesi'nde İstanbul'da 6 idadi ismine rastlanır. Darül Maarif, Fevziye, Beşiktaş, Fatih, Davutpaşa ve İbrahim Ağa İdadisi. Bu okullarda toplam 375 talebe öğrenim görmekteydi. Öğretmen mevcuduysa 22 idi. Taşra'da ise bir idadi mevcuttu. Sultan Abdülhamid'in saltanat yıllarında bu okulların sayısı da arttı. 1896 yılında 54 olan Taşra idadileri sayısı 1906'da 33 vilayet ve 5 sancakta toplam 109'a yükselmişti. Bu idadilerde toplam öğrenci sayısı ise 20 bindi. Sadece 1885 yılı içinde İstanbul'da 24 idadinin temeli atılmış ve 15'inin de yapılması kararlaştırılmıştı. Hasta adam diye tanımlanan Devleti Ali'de 7 düvele karşı mücadele eden Sultan Abdülhamit, maarifin önemini anlayan ve gereğini yapan büyük bir düşünür ve devlet adamıydı. Bütün bu adımlar sultanın daha bilinçli bir nesil yetiştirme politikasına paralel atılıyordu. 33 yıllık hükümranlığı döneminde okuma yazması olmayan binlerce genç okulla tanıştı, değişen dünya dengelerinde Osmanlı'yı hak ettiği yere oturtmak için bu eğitim seferberliğinin bir parçası oldu. Eğitimdeki bu kalkınma hamlesi İstanbul'a her sene yeni yapılar kazandırdı. Yeni temeller üzerinde hem bir nesil hem de yeni yüzüyle İstanbul yükseldi. Okulların gelişimi ve çeşitlenmesi Büyük Sultan'ın dönemine özgüdür. Şaşırtıcı boyuttaki sayıları ve farklı alanlardaki eğitim konularıyla ülkenin gelişimine katkıları olmuş, iş gücü kalitesi arttırılmıştı. Ziraat Ameliyat Mektepleri, Sağır, Kör ve Dilsiz Mektebi, Üsküdar Kız Sanat Okulu gibi farklı uzmanlık alanlarında ülkesine faydalı gençler yetiştirmek amacı güden birçok yüksek okul kuruldu İstanbul'da. Bu okulların bir kısmı bu dönemde yapılan yeni binalarında hizmet veriyordu. Aksaray ve Cağaloğlu Erkek Sanat Okulu, Hamidiye Sanayi Mektepleri, Polis Okulları, Gümrük Okulları, Lisan Okulları, Hamidiye Ziraat Mektepleri, İpek Böcekçiliği Okulları, Ziraat Ameliyat Mektepleri, Çiftlik Mektepleri, Bağcılık ve Bahçıvanlık Okulları, Arıcılık Okulları, Tavukçuluk Okulları, Sütçülük Okulları, Balıkçılık Okulları, Sulama ve Drenaj Mektebi, Sıcak İklimler Ziraat Mektebi, Orman ve Maadin Mektepleri, Aşı Memurları Mektepleri, Mektebi Fünun-u Maliye, Hamidiye Ticaret Mektepleri, Mühendis Mektebi, Veteriner Mektepleri, Şimendifercilik Okulları, Amele Mektepleri, Posta ve Telgraf Yüksekokulu, Kadastro Yüksekokulu, Kondüktör Mektebi, Belediye Çalışanı Mektebi, Aşçı ve Garson Mektebi, Sultaniler, Şehzadegan Okulları, Aşiret Mektebi gibi okullar Büyük Hakan'ın ülkesini cehaletten kurtarma projesinin bir parçasıydı.
Ayrıca daha önce iki kez kurulan fakat başarısız bir girişim olarak tarihe geçen Darülfünun açma çalışmaları Sultan'ın döneminde de maarif gündeminin ilk maddesiydi. Diğer ikisi çeşitli nedenlerle kapanan imparatorluğun yeni Darülfünunu, Sultan'ın 25. Cülus yıldönümü olan 31 Ağustos 1900 tarihinde Darülfünun-u Şahane adıyla yeniden açıldı. Ulûm-u Aliye-i Diniye, Ulûm-u Riyaziye, Tıbbiye, Edebiyat ve Hukuk Fakülteleri yeni üniversitenin modern eğitim veren fakülteleriydi. Mektebi Fünun, Darül Hendese, Mimarlık Fakültesi, günümüzde Mimar Sinan Üniversitesi olan Güzel Sanatlar Akademisi, Mektebi Mülkiye-i Şahane yani Siyasal Bilgiler Fakültesi, Mektebi Tıbbiye-i Şahane yani Tıp Fakültesi, Mektebi Tıbbiye-i Askeriye-i Şahane yani GATA, Eczacı, Baytar, Dişçi fakülteleri gibi bazıları sadece sultanın dönemine has okullar öğretime geçmiş, birçoğu yeni binalarında faaliyetine devam etmişti. Asker şehridir İstanbul. Bir yanıyla yaman durur, üniformalıdır. Surlarını ve hisarlarını da aynı resme nakşedebilirsiniz. Bizans döneminde en seçkin birliklerin bulunduğu, eğitildiği, silah ve diğer savaş gereçlerinin hazırlandığı yerdi Konstantinopolis. 1453 sonrasında da birçok askeri kuruluş kent içinde faaliyet gösterdiği gibi çevresinde de askeri amaçlı faaliyet gösteren yarı sivil bir hayli kurum vardı.
İstanbul Osmanlı'nın başkenti olunca da durum değişmedi. Yeniçeriler ve sipahiler kılıçlarının üzerinde yükseltti Osmanlı güneşini. Ordu devrin şartlarına göre kendini yeniledi zaman zaman. Nizam-ı Cedid, Sekban-ı Cedid, Asakir-i Mansure-i Muhammediye ve Hamidiye alayları bunların başlıcalarıydı.
Sultan II. Abdülhamit döneminde iki kışla inşa edildi. Osmanlı İmparatorluğu boyunca kışlalar boyutu ve etkileyici bünyeleriyle o günkü kent dışına ya da sınırına inşa edilirlerdi. Yer seçiminde ortaya çıkan bir başka sonuçsa genelde has bahçelerde ve bu bahçelerin içinde yer alan saray veya köşklerin yerinde yapılmış olmalarıydı. Yeni yerleşim alanları oluşturan kışla yapıları şehrin genel peyzajını ve silüetini de değiştiriyordu. Keza Ertuğrul Kışlası Yıldız Sarayı kuzey duvarı bitişiğine inşa edilmiş ve etrafında hızla bir mahalle oluşmuş, adını da Kışla'dan almıştı.
Sultan, Rami Kışlası'nı yeniden yaptırdığında kışla büyüklüğüyle etrafındaki yerleşimi tetiklemişti. Taş Kışla, Gümüşsuyu Kışlası, Taksim Topçu Kışlası'nın 1894 depreminde gördüğü zarar kayıt altına alınmış, kapsamlı yenileme planları çıkarılmış ve sultanın iradesiyle bugünkü hallerini alacak şekilde tamir edilmişlerdi.
Abdülhamit Han yaptırdığı kışlalara ecdadı olan saygısından dolayı hanedanın ilk üyelerinin adlarını verdi.
Ertuğrul ve Orhaniye. Sultan her iki kışlayı da kendi imkanlarıyla inşa ettirmişti. Orhaniye Kışlası bugün de insanda hayranlık uyandıran görkemiyle kurulduğu tepede Abdülhamid'in tuğrasını taşıyor. Heybetli duruşuna bahçesindeki zarif yapısıyla Orhaniye Camii eşlik ediyor. Ertuğrul alayları Domaniç yöresi Türkmenlerinden oluşturulmuş Osmanlı'nın en cesur askerleriydi. Bu kahraman askerlerin barınağı olan Ertuğrul Kışlası, Orhaniye Kışlası kadar şanslı değildi. Bu eşsiz yapı, tarih bilincini idrak edemeyen yöneticilerin modern kent kurma heyecanına kurban oldu ve 1950'li yıllarda yıktırıldı. Aslında Ertuğrul Süvari Alayları Orhaniye Kışlası'yla eş zamanlı olarak kurulmuştu. Süvari alaylarının barınağı olduğu için de devasa boyutlardaydı. Geniş bir alana yayılmıştı. Sultan Abdülhamid alay içinde bir de tekke yaptırdı. Bu sebeple Ertuğrul Tekkesi ile kışla birbirine yakın konumlandırıldı. Tekke bugün varlığını hala korumakta. Abdülhamid, Avrupa ülkeleri arasındaki rekabeti görüyor, Osmanlı topraklarında gözü olan devletlerin bir gün savaş açacaklarını tahmin ediyordu. Her kademede olduğu gibi askeri alanda da reformlara ağırlık verdi. Askeri reformlarla birlikte ordu yeniden yapılandırıldı. Şehirde yeni kışlalar, eğitim alanları için görkemli binalar yapıldı. İstanbul'da halen ayakta duran ve 9 farklı işlevi olan 68 askeri yapı grubundan 37 tanesi 2. Abdülhamid'in eseridir.
Çanakkale Boğazı kıyılarına bir gün düşman oradan gelir diye büyük tabyalar ve savunma hatları kurduran da yine Sultan Abdülhamit'tir.
1835 tarihinde Sultan II. Mahmud tarafından kaldırılan Yeniçeri Ocakları yerine Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusu kuruldu. Yeni ordu, yeni bina ve yeni eğitim modelleri istiyordu. Sultan Mahmud'un bu orduya subay yetiştirmek maksadıyla kurduğu Mektebi Harbiye binaları zamanla genişletilmiş, çağdaşlarına paralel olarak büyütülmüştü.
İlk olarak 1862'de yapılan binalara Sultan II. Abdülhamit 1887'de ana okul binasını, yemekhane ve jimnastik salonunu ekleterek yapıyı büyük bir komplekse çevirdi. Ayrıca sultanın iradesiyle bu yapılar topluluğuna bir de müze binası eklendi. Sultan Abdülhamit, İstanbul'u bir baştan bir başa hastane, okul, karakol, kışla, iskele, depo ve silah fabrikalarıyla donatmakla kalmadı, bu yatırımların önemli bir bölümünü de İstanbul dışına taşıdı. Siirt, Timur, Manastır, Ecdadiye, Trabzon, Serez'e yapılan kışlalar bugün hala ayaktadır. Sultan sadece Arabistan topraklarına lüzum üzerine 14 kışla inşa ettirmişti. Selanik'te, Abha'da, Silsitre'de, Bitlis'te yine Abdülhamid'in adını taşıyan karakollar inşa ettirildi. Sadece 1888 yılı Erzurum Salnamesi'ne göre Sultan bu şehire 10 karakol ve 4 kışla yaptırmıştı.
Tarihi hafızayı muhafaza etmek için kurulan ilk müze Sultan Abdülmecid dönemine rastlar.
Ahmet Fethi Paşa 1846 yılında Topkapı Sarayı'nın dış avlusundaki Aya İrini Kilisesi'nde eski silahları bir araya getirerek müzeciliğe ilk adımı atmıştı. Ardından Sultan Abdülmecid'in teşvikiyle imparatorluğun dört bir tarafından tarihi eserler İstanbul'a getirildi ve milli hafızaya kazandırıldı.
Eski eserler ve eski silahlar bir araya getirilse de halka açık gerçek bir müzeden söz etmek mümkün değildi.
Toplanmış olan eski eserlere müze adı verilmesi ve düzenlenmesi Ali Paşa'nın sadrazamlığı dönemine 1869'a rastlar. Bu ilk müzeye Müze-i Hümayun adı verilmiş, dönemin Maarif Nazırı Saffet Paşa da konuya sahip çıkmış ve imparatorluğun dört bir yanından eski eserlerin toplanması için çaba göstermişti. Bu ilk müze arkeoloji müzelerinin nüvesiydi. Sultan II. Abdülhamit dönemine kadar halka açık olmayan Müze-i Hümayun, Sultanın emriyle Topkapı Sarayı manzumesinin bir parçasını oluşturan Çinili Köşk'te halka açılmış, giriş 100 para olarak belirlenmiş, çarşamba günleri de kadınların ziyaret günü olarak ilan edilmişti. Eski silah koleksiyonuysa Aya İrini'de kalmıştı. Daha sonra Arkeoloji Müzesi olacak Müze-i Hümayun'un yeni binaları Sultan'ın özel ilgisiyle 1891-1907 arasında 3 aşamada Mimar Valori tarafından yapıldı.
Eski eserlere karşı hassasiyeti bilinen Sultan Hamid, onların toparlanması ve sergilenmesi konusunda da büyük bir çaba göstermişti.
İmparatorlukta bu dönemin en gayretli şahsiyeti ise Osman Hamdi Bey'di. Osman Hamdi Bey bir taraftan mevcut eski eser koleksiyonlarını bilimsel bir tarzda sınıflandırmış ve düzenlemesiyle uğraşmış, diğer taraftan yabancı arkeologlarla çalışarak onlara eserlerin kataloglarını hazırlatmıştı.
Mevcut müzeyi zenginleştirmek için Osman Hamdi Bey, 1883-1895 arasında Nemrut Dağı, Mirina, Kime ve diğer Aiolia nekropollerinde ve Lacina Hekate Tapınağı'nda kazılar yapmış ve bulduğu eserleri müzeye nakletmişti. 1887-1888'de Sayda'da Krallar Nekropolü'nde yaptığı kazıda dünyaca ünlü İskender Lahiti, Ağlayan Kadınlar, Satrap, Likya ve Sayda Kralı Tabnit'in lahitleri de bulunmuş ve müzeye kazandırılmıştı. Mevcut müze binası küçük olduğundan bu lahitler için yeni ve günün koşullarına uygun bir müze binası yapımı gereği doğmuştu. Osman Hamdi Bey Sultan'a konuyu açmış, Sultan Hamdi Bey'in bu yöndeki gayretlerini takdir ettiğini ve kısa zamanda dünyadaki benzerlerini aratmayacak bir müze binası inşa ettireceğine söz vermişti. Sultan bu görevin dönemin önemli mimarı Alexander Vallaury tarafından yerine getirilmesini irade buyurdu. Vallaury aynı zamanda Nefise Mektebi Ali'de hocaydı. Müzenin yapımına 1881 yılında Çinili Köşk'ün tam karşısında inşa edilmeye başlandı. Yeni bina Lahitler Müzesi adıyla 13 Haziran 1891'de açıldı. Asar-ı Atika adıyla da anılan bu yapı 19. yüzyıl sonlarında müze binası olarak tasarlanıp yapılan 5-6 müze binası arasında yer almasıyla da büyük bir önem taşımaktaydı. Sultanın iradesiyle eski Sanayi Nefise Mektebi binasının Şark Eserleri Müzesi'ne dönüştürülmesi ve Çinili Köşkü'nde Çini Müzesi olarak yeniden düzenlenip açılmasıyla üç büyük yapıdan oluşan bir müzeler kompleksi meydana getirilmişti. Ayrıca Büyük İmparatorluk'ta müzecilik çalışmaları 1904 Bursa'da kurulan Müze-i Hümayun'la İstanbul dışına yine Sultan eliyle taşınmıştı.
Sultan Abdülhamit dünü, bugünü ve yarını planlayan ender şahsiyetlerden biriydi. Onun zamanında Avrupa'nın en büyük filozof, alim ve edebiyatçılarının eserleri tercüme edilip basılmış ve okunmuştu. O hükmettiği yıllarda Avrupa'nın bilgisini Osmanlı'ya taşımak için elinden geleni fazlasıyla yapmıştı.
Bahçıvan çiçeklerini nasıl muzır böceklerden korursa, Abdülhamit de memleketi sözde fikirlerden, zararlı neşriyattan korumaya çalışmıştı. Yoksa her hayırlı fikrin takipçisi olup ilim adamlarına kitaplar yazdırıp konferanslar verdirir miydi?
İkinci Abdülhamit Han ilme aşıktı ve iyi bir okuyucuydu. Şehzadelik yıllarında başlayan kitap okuma sevgisi ömrü boyunca hep devam etti. Sultan Yıldız Sarayı'nda çok büyük bir kütüphane oluşturmuştu. Kütüphanesinde yabancı dillerde ülkesiyle ilgili yazılmış eserler, bunların içerisinde el yazması pek çok kitap vardı. Bu eserler özel olarak tercüme ettirilerek telif hakkı ödenmiş kitaplardı. Ayrıca kütüphane Avrupa'da çıkan bütün önemli gazetelere de aboneydi. Dolayısıyla son derece zengin bir süreli yayın koleksiyonu mevcuttu. Sultan merakı gereği toplam 6000 kadar kitabı tercüme ettirmişti. Bu romanlar haremde yani ailesi tarafından da okunur ve elden ele gezer, sonra kütüphaneye teslim edilirdi. Kütüphanenin bir de Arapça ve Farsça eserleri içeren kısmı vardı ama bu kısım diğerlerine nazaran fakirdi. Sultanın coğrafya ve seyahatnameler koleksiyonuysa eşine rastlanmaz ölçüde büyüktü. Bu eserleri bütün dünyayı seyredercesine okuyordu. Büyük bir kompleks olan Yıldız Sarayı içerisinde 4 kütüphane kurdurmuştu. Bu kütüphanelerin kitap mevcudu 35 binin üzerindeydi. Kitaplarını saray marangozhanesinde işçiliğini kendi yaptığı kitaplıklarda muhafaza ediyordu. Sultanın Yıldız Sarayı'ndaki koleksiyonu bugün İstanbul Üniversitesi'nde, kitaplığı ise aynı üniversitenin Nadir Eserler Kütüphanesi'nde muhafaza edilmekte. Abdülhamit sadece okumakla kalmıyor, modern matbaa makinelerini ülkesine getirtip kaliteli eserlerin basılmasına da zemin hazırlıyordu. Önemli şairlerin divanları bu yeni matbaalarda basılıyordu. 1876'ya kadar İstanbul'da 54 matbaa yayın hayatına hizmet verirken Abdülhamit bu sayıyı dönemi ortalarında 99'a çıkartmıştı. Cem Sultan Divanı bu matbaalarda bastırıldı, İngiltere'ye, Almanya'ya ve Amerika'ya gönderildi. Yaptırdığı okullarda ve camilerde mutlaka okuma köşeleri oluşturur ve oralara kitaplar bağışlardı.
Cehaletin en tehlikeli düşman olduğunun farkında olan Sultan Abdülhamit yüzlerce okul açarak kızların okutulmasını da zorunlu hale getirdi. Çoğalan nüfusa rağmen büyük ölçüde okuma yazma oranı arttı.
Döneminde çıkan gazetelerin ve mecmuaların sayısı iddia edilenin aksine kendisinden önceki yıllara oranla neredeyse 4 kat artmıştı. 1860-1876 yılları arasında Osmanlı topraklarında 24 gazete yayın yapmaktaydı. 1893'te ise bu sayı 95'e çıkmıştı.
Devleti Ali'nin birlik ve beraberliğinin muhafazası için basına bazı kısıtlamalar getirse de maarifin yaygınlaşması, okuma yazmanın artması ve Osmanlı'nın özellikle Avrupa'da kendini anlatabilmesi için medyanın desteklenmesi gerektiğine inanıyordu. Bundan dolayı gazete ve dergilerin yayın hayatında tutulmasında, faaliyetlerinin devam etmesinde de onun payı büyüktü. 1898'de sadece İstanbul'da Rumcadan İbranice'ye toplam 52 gazete çıkıyordu. Sultan Abdülhamit dönem dönem gazetelere vergi muafiyeti sağlamak ve kağıt masraflarının bir kısmını karşılamak gibi önemli katkılar sağlıyordu. Sultan Abdülhamit kendi devrinde basılan kitaplarla ilgili olarak Maarif Nezareti ile Mizan gazetesi yazarı tarihçi Murat Bey'den ortak çalışma yapmalarını istemişti. Ortaya çıkan bibliografya sultanın eğitime, kitaba ve okumaya nedenli önem verdiğini gösteriyordu. Asar-ı Devri Hamidi adını taşıyan 156 sayfalık eser 1890 yılında tamamlandı. 33 yıllık iktidarı döneminin sadece 13 yılını kapsayan çalışmada 4700 kitap ismi yer aldı. Hayır eserlerinin kayıt altına alındığı Bağdat Vilayet Salnamesi'nde sultanın en büyük keyfinin kitap dağıtmak olduğunu görüyoruz.
Abdülhamit Han kütüphaneleri de derleyip toparlamış, fihristlerini bastırmıştı. Defteri Kütüphaneyi kataloğu yapılan çalışmalara sıradan bir örnektir. Salname'de ayrıca 3 kütüphaneye ait ayrı ayrı kayıtlara rastlanmıştır.
Devrin kuşkusuz en büyük ve Avrupa'da sayılı müzelerinden birini inşa ettiren Sultan, Arkeoloji Müzesi içinde de bir kütüphane kurdurmuştu. Bununla da kalmamış, halkın da istifade edebilmesi için ilk Halk Kütüphanesi projesini Kütüphane-i Umumi Osmani adıyla hayata geçirmişti. Sultan ayrıca Kahire'de, Şam'da, Halep'te, Medine'de, Libya'da bir, Bulgaristan'da iki kütüphane daha kurmuş, Aziz Mahmud Hüdayi, Eyüp Hüsrev Paşa, Halet Efendi, Topkapı Sarayı kütüphanelerine önemli katkılarda bulunmuştu. Sultan sadece 25. Cülus yıl dönümü kutlamalarında ülke genelinde 29 kütüphaneye sayısı azımsanamayacak ölçüde kitap hediye etmişti.
1876 öncesi Osmanlı İmparatorluğu borçlarını ödeyemez duruma gelmiş, toprak kayıpları beraberinde vergi kayıplarını ve savaş tazminatlarının ödenmesi zorunluluğunu da getirmişti. Kaybedilen topraklardan dolayı özellikle Dersaadet'e inanılmaz boyutlarda göç başlamıştı.
Yokluk ve sıkıntı devriydi yani. Bütün bu olumsuzluklara Mithat Paşa'nın 1877 Rus Harbi macerasının sonuçları da eklenince durum içinden çıkılmaz bir hal almıştı.
Fakat o yıllar aynı zamanda sultanın her alanda başlattığı milli reformlarla bir imparatorluğun yeniden dirilişine tanıklık ettiği yıllardı.
Bu ve bundan önceki bölümlerde özetini sunduğumuz başlıklar aslında bir imparatorluğun gözünü yeniden ufuklara dikişinin öyküsüydü. Bundan sonraki bölümde Sultan'ın hayır envanterini ve İstanbul ufkunu, yani Boğaziçi Köprüsü, metro, tüp geçit ve füniküler inşa etme fikirlerinin Sultan Abdülhamit patentli olduğunu anlatmaya çalışacağız.